Besni Engelliler Derneği Başkanı Ömer Aslan, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Başkan Aslan, engellilere imkan ve fırsat tanındığında spor, sanat, siyaset ve iş dünyasında başarılı olabileceğini kanıtlayan birçok engelli bulunduğunu ifade ederek işe alımlarının iki aşamada yapıldığını kaydetti. Engellilere yetenek ve becerilerine göre çalışabilecekleri iş ilanı sunmak, engellilerin sosyal haklarından yararlanmasını sağlamak, çağdaş ve sosyal bir devlet olmanın gerekliliğidir. Engelli kardeşlerimizin çalışma hayatında yer almalarını sağlamak, onlara yardımcı olmanın en akılcı yoludur. Balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek ifadesi doğrultusunda sosyal yardımdan ziyade istihdam sağlayarak kendi başlarına ayakta durmalarını sağlamak daha doğru olur. Biz engelli kardeşlerimizi kamuda doktor, savcı veya kaymakam, hatta bakan olarak görmek istiyoruz. Atılan bu adımlar sayesinde kamu ve özel sektörde engelli istihdamında ciddi ilerlemeler sağlandı. Engelli kardeşlerimizden hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen ve bu konuda bilfiil takipçisi olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve tüm ilgili bakanlığımıza teşekkür eder ve yüreğinde engel olmayan herkesin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyoruz. En büyük engel sevmeyi bilmeyen bir kalbe sahip olmaktır, dedi.